Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda çok kolay ve çok da güzel örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeteri miktarda ilmeklerimi çıkarttım. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 4 kenar ilmeğinden oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de uygulayabilirsiniz. Şimdi ben modelimi ilk sırasıyla başlıyorum arkadaşlar. Modeli örgümüzün arka yüzünden kuruyoruz. Başlıyoruz. Şimdi modelimi ilk sırasıyla devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. İpim arkada, 2 ilmek düz. İpi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeğimi ters ördüm. İpim arkada, 2 ilmek düz. İpi kendimden tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün diğer yüzüne, modelimin ikinci sırasına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın, ters görünen iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Düz görünen 3 tane ilmeğimde ise ikinci ilmeği önden alıyorum. Birinci ilmeği arkadan alıyorum ve bu şekilde sol şişime taktım. Bir artırma yaptım. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve bir artırma yapıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki ilmek ters ördüm. Şimdi yine bir artırdım. İkinci ilmeği önden, birinci ilmeği arkadan aldım. Sol şişime taktım. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime aktarıyorum. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir artırdım.
İpi kendimden tarafa alıp 2 ilmek ters, bir artırıyorum. İkinci ilmeği önden, birinci ilmeği arkadan aldım, şöyle örmeden sağ şişime aktardım. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir artırma yaptım. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafına, modelimin 3. sırasına geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmek düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz, 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmek düz, 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm, sıramı tamamladım. Örgümün diğer yüzüne ve modelimin 4. sırası ve son sıraya geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz örüyorum. Bir artırdım. Bu iki düz ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıp iki düz ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. 2 ters ördüm. Bir düz örüyorum. Bir artırma yapıp iki düz ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. 2 ters ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir model yaptık. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da göstermek istiyorum. Sonrasında devam etmeyeceğim artık. Evet, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 düz örmüştük. 3 tane ilmeğimizi ters olarak örmüştük. 2 düz örmüştük. 3 tane ilmeğimizi ters olarak örmüştük. Evet, modelimiz bu sıralardan ilerliyor arkadaşlar. Eğer takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yorumlar kısmından bana sorularınızı da sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ben kamera arkasında çalışmış olduğum büyük parçayı da hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu, bakar mısınız? Bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda, istediğiniz her alanda Kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.